Alo, Ömer Bey. Arabam yolda kaldı. Yardıma gelebilir misiniz?
Barbie? Aa, yolda kaldın. Hemen gelip sana yardım edebilirim. Barbie'yi kurtarmak için çekici lazım. Size göstereyim. İşte ne kadar güzel sarı bir kurtarıcı arabamız var. Hadi şimdi Barbie'yi kurtarmaya gidiyoruz. Şimdi Barbie'yi kurtarmak için aracımızı hazırlayacağız. İlk şu ayakları açıyorum. Bunu dengede tutmak için. İlkini yaptık. Sonra kıza indirelim. Şimdi halatı uzatalım ve indirelim. Şimdi zinciri takıyorum. Ve Barbie'nin arabayı kendi arabamıza bağladık. Şimdi Barbie'nin arabasını çekiyoruz. Evet, şimdi arabayı kaldırıyorum. Şimdi bunu çevir, kolu çeviriyorum ve koruyucu ayaklarımızı kaldırıyoruz.
Ömer Bey, şimdi nereye gidiyoruz?
Arabayı tamir etmek için garaja gidiyoruz. Tamam, gidiyoruz. Oo, araba geldi. Bakalım ne olmuş? Neresi arızalanmış? Arabayı indiriyoruz. Tamam, teşekkür ederiz çekici.
Ben kahve içmeye gidiyorum. Beni ararsınız.
Tamam, görüşürüz. Bakalım burada motoruna bir bakalım. Motoru iyi, bir problem yok. Bir de tekerlerine bakalım.
Orada da problem yok. Ne oldu acaba? Burası iyi, burası iyi, burası iyi. Aa, burada problem var. Ha, patlamış. Pompayla onu şişirelim. Evet, bakalım şimdi. Oo, güzel, her şey iyi. Barbie'yi arayacağım şimdi. Alo, Barbie, araban hazır. Tamir edildi.
Oo, harika. Hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim Ömer Bey.
Bir şey değil. Güle güle kullan. Dikkatli. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Çocuklar, bu çekici. Bu binek araba. Siz başka hangi arabaları biliyorsunuz?